Oo, ama var ya, bu özellik benim en çok hoşuma giden özelliklerden biri. Ben bunu sık sık kullanırım. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugünkü videoda 2024 yılında bu son aylarda WhatsApp'a gelen en yeni özelliklerden bahsedeceğim. 5 tane özellikten bahsedeceğim bugünkü videomda ve bu özelliklerin çoğu bizim işimizi kolaylaştıracak ve çoğu özelliği de çok beğendim. Harika özellikler, yapay zeka bizim hayatımıza bayağı bir girdi. Ve çoğu uygulamalarını yapay zekaya uydurmaya çalışıyorlar. Çünkü artık yapay zeka tamamen hayatımıza girmiş oldu ve uygulamalar da buna ayak uydurmaya başladı. Yani yapay zeka ile bir şeyler yaptırabiliyorlar, özellikler ekleyebiliyorlar. İşte ne bileyim, WhatsApp'a gelen yeni özelliklerden biri de yapay zeka ile artık konuşabiliyoruz ve onunla sohbet edebiliyoruz. Peki şimdi biz bu özellikleri nasıl kullanabiliriz? Bunların bize faydası, yararı neler olabilir? Şimdi biz hep beraber bunları bir inceleyelim ve özelliklerin faydalarını beraber görelim. Birinci özelliğimiz görüntülü aramalarda, WhatsApp görüntülü görüşmelerde arka planı değiştirebilmemiz. Bu yeni gelen bir özellik ve bu özellik sayesinde biz arka planımız müsait değilse bir tane görüşme yapacağız ve arka planımız müsait değil. WhatsApp'ın bize sunduğu arka planlar var ve bu arka planları otomatik bir şekilde yapay zeka aracılığıyla biz bu arka planımızı değiştirebiliyoruz. Sadece kendi görselimiz, arkamızda başka bir şey olacaktır. WhatsApp'ın bize sunduğu arka planlar olacaktır. Bu şekilde arka planımız müsait değilse yine bir görüntülü arama gerçekleştirebiliriz. Farklı bir ortama geçmemize ihtiyaç olmayacaktır belki bu şekilde. Şimdi bu özelliğimizi biz nasıl kullanabiliriz? Bunu kullanabilmemiz için öncelikle WhatsApp'ımızı açıyoruz. Birini görüntülü bir şekilde arıyoruz ve alt tarafta bulunan kendi videomuzun göründüğü yer, kendi görüntümüzün göründüğü yere tıklıyoruz. Burada karşımıza çıkan şu simgeye tıkladıktan sonra filtreleri değiştirerek farklı renklere sahip olabiliriz. Bunun dışında da arka planımızı WhatsApp'ın bize sunduğu şu arka planları kullanabiliriz ve bu şekilde bulanık bir arka plan da yapabiliriz. Dilersek bunu yapar, dilersek de WhatsApp'ın bize sunduğu farklı arka planları kullanabiliriz. Bu bizim ilk özelliğimizdi. WhatsApp'a gelen ilk özelliklerimizden biriydi. Şimdi bir diğer özelliğimize geçelim. Bu ikinci özelliğimiz çok önemli özelliklerden biri. Çok popüler oldu bu aralar zaten. Dediğim gibi yapay zeka. Biz artık WhatsApp üzerinden arkadaşımızla, eşimizle, dostumuzla konuşur gibi yapay zeka ile sohbet edebiliyoruz. Ona sorular sorabiliyoruz veya bir şey oluşturmasını isteyebiliriz. Mesela işte ne bileyim bir tane fotoğraf, karikatür oluşturmasını isteyebiliriz. Bir konuda yardım isteyebiliriz, bir şeyler sorabiliriz. Anında yapay zekadan cevaplarını alabiliriz. Bu şekilde bizim Hayatımıza WhatsApp'ta da artık yapay zeka girdi. Bu yapay zeka Microsoft Copilot'ın yapay zekası. Şimdi biz bu yapay zekayı WhatsApp'ımıza nasıl ekleyebiliriz? Öncelikle bunu yapmamız için WhatsApp'ımızı açıyoruz ve sohbetlere giriyoruz. Sohbetlere girdikten sonra yukarıdaki artı butonuna tıklıyoruz. Bir ad veya numara aratın bölümüne, ara bölümüne tıklıyoruz ve biz buraya şu şekilde bir tane numara giriyoruz. Bu numara +1 877 224 10 42 olarak girmemiz gerekiyor. Bu numaraya girdikten sonra bizim karşımıza Microsoft Copilot çıkacak ve buna tıkladığımız andan itibaren biz Microsoft Copilot ile ne yapabiliyoruz? Sohbet edebiliyoruz. Artık yapay zekaya mesajlar gönderebiliriz. Onunla sohbet falan edebiliriz. Şimdi biz şöyle bir şey yazacağız. Speak Turkish diyoruz yapay zekaya Türkçe konuşması için. Bize bir tane onay gönderiyor. Biz bunu onayladıktan sonra burada işte gizlilik ilkeleri vesaire bunu onaylamamızı istiyor. Bunu onayladıktan sonra işte bize yeni gelen bir mesaj oluyor. Bu yine İngilizce oluyor. İşte hazırız vesaire. Ne öğrenmek istersin veya ne sormak istersin gibisinden. Biz tekrar yapay zekaya Speak Turkish diyoruz. Speak Turkish dedikten sonra tabii ki Türkçe konuşabilirim. Neyden bahsetmek istersin diyor. Bana bir tane YouTube profil resmi oluşturabilir misin? Karikatür halinde olacak, siyah saçlı, siyah sakallı bir genç oluşturabilir misin dedim ve bana biraz bekliyoruz biz şu an ve yapay zeka bize fotoğrafı gönderdi. Şu şekilde bir tane karikatür oluşturmuş oldu. Şu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde biz yapay zeka ile sohbet edebilir, ona sorular sorabiliriz, bir şeyler oluşturmasını isteyebiliriz, yardım isteyebiliriz. Her konuda ondan yardım isteyebiliriz ve buna ulaşmak artık çok basit. İşte ne bileyim site site gezmemize gerek yok, işte şu uygulama benim, bu uygulama senin diye indirmemize gerek yok. Çünkü herkesin telefonunda WhatsApp bulunuyor zaten. WhatsApp'tan çok basit bir yöntemle Microsoft Copilot ile konuşabiliriz. Yapay zekayı bu şekilde basit ve ücretsiz bir şekilde kullanabiliriz. Üçüncü yeni gelen özelliklerden biri, bu yıl yeni gelen özelliklerden biri WhatsApp'ta profil fotoğraflarını, ekran kaydı vesaire, ekran fotoğrafı alamıyoruz, ekran kaydı alamıyoruz. Bu da nasıl oluyor? Biz WhatsApp'a girdiğimizde bir kişinin profiline giriyoruz ve profil fotoğrafını vesaire screenshot olarak ekran kaydı almak istiyoruz veya videolu bir şekilde ekran kaydı almak istiyoruz ama bunu almaya çalıştığımızda WhatsApp'tan bize şu şekilde bir tane uyarı geliyor. Ekran kaydı engellendi diyor. Herkesin gizliliğini korumak için bu ekran kaydı engellendi uyarısı ile karşı karşıya kalıyoruz ve biz bu fotoğrafı, karşı taraftaki kişinin profil fotoğrafını ekran kaydı alamıyoruz. Bu güzel özelliklerden biri. Screenshot olarak veya video olarak profil fotoğrafımızı ekran kaydı almasına ihtiyacı yok kimsenin. Bu yasak güzel bir yasak olmuş. Şimdi bir diğer özelliğimize geçelim. Dördüncü yeni gelen özelliklerden biri de metin tarama özelliği. Metin tarama özelliği nasıl oluyor? Yani Şu şekilde bir tane metin düşünün. Örnek bir tane kitap okuyorsunuz ve o kitapta bir sürü metin var. Siz bu metni direkt bilgisayara aktarmak istiyorsunuz ama bunu yazmanız gerekecek bilgisayara aktarmak için veya işte ne bileyim başka bir metin vardır. Bunu yazmanız gerekecek bilgisayara veya telefonunuza aktarmak için bu metni manuel bir şekilde yazmanız gerekecek ama WhatsApp'ın bu yeni getirdiği özellikle birlikte metin tara özelliği var ve bu metin tara özelliğiyle biz örnek kitaptan bir tane metni telefonumuzun kamerasını metni doğru tuttuğumuzda o metni otomatik olarak bize yazı haline çevirebiliyor ve bu özelliği kullanabilmemiz için bizim yapmamız gereken şeylerden biri öncelikle WhatsApp'ımızı açıyoruz ve WhatsApp'ımızda bir tane sohbete giriyoruz. Bir tane sohbete girdikten sonra sohbetin üzerine basılı tutuyoruz ve otomatik doldur özelliği karşımıza çıkıyor. Buna tıkladığımızda burada kişi, parolalar ve metin tara özelliği var. Biz metin tara özelliğine tıkladığımızda evet şu şekilde bir tane metni tarıyorum, ekledim ve metni taramış oldu ve metnim direkt sohbetler bölümüne gelmiş oldu. Buradan metni dilediğimiz bir yere kopyalayabiliriz veya WhatsApp'taki karşı kişiye metni otomatik olarak gönderebiliriz. Evet, bu metin tara özelliği özellikle bizim içerik üreticileri için hayatımızı bayağı bir kolaylaştırabilir. Direkt bir metni direkt olarak telefonumuza veya bilgisayarımıza aktarabiliriz. Sende bu metin tara özelliği gelmiyorsa bunu açmamız için yapmamız gereken şey, biz öncelikle telefonumuzdan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra genele geliyoruz. Genelde dil ve bölgeye tıklıyoruz ve alt tarafa indiğimizde canlı metin bölümü var. Biz buradaki butonu aktif hale getirdiğimizde artık sende de WhatsApp'ta metin tara özelliği çıkacaktır. Bu şekilde metin tara özelliğini kullanabilirsiniz. Beşinci özelliklerimizden biri de numarayı telefonumuza kaydetmeden WhatsApp üzerinden birine mesaj göndermek. Karşı tarafa numarayı kişilerinize eklemeden nasıl mesaj gönderebilirsiniz? Örnek bizi arayan numaralara geliyoruz ve buradan bir tane numarayı kopyaladığımızda WhatsApp'ımızı açıyoruz. WhatsApp'ımızı açtık ve sohbetler bölümünde yukarıdaki artı butonuna tıklıyoruz. Bir ad veya numara aratım bölümüne tıklıyoruz ve kopyaladığımız numarayı buraya yapıştırıyoruz ve numara karşımıza çıkıyor WhatsApp profiliyle beraber. Bu numaranın üzerine tıkladığımızda biz bu kişiye mesaj gönderebiliriz. Bu şekilde numarayı telefonunuza eklemeden karşı tarafla mesajlaşabilirsiniz. Evet, bu yıl WhatsApp'a gelen yeni özelliklerden bahsettim. 5 tane özellik seçtim ve bu özelliklerden bahsettim. Bazı daha farklı özellikler var. Mesela mesaj düzenleme özelliği gibi bazı özellikler var. İşte 2 tane WhatsApp'ı kullanma özelliği gibi. Ama bunlarla ilgili videolar benim YouTube kanalımda mevcut. Buradan diğer videolara isterseniz göz atabilirsiniz. Ha bu arada bildiğiniz farklı yöntemler varsa veya farklı özellikler varsa bunları da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bu ve bu tarz içerikler için videomu beğenip kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.